O ses ilk ana rahminde kulaklarımda çınladı. Patlıyordu bombalar, ardı arkası kesilmeden. Annemin gözleri yaşlı, ıslatıyor beni sırılsıklam. Babam, dava adamı, benden habersiz cihatta. Bombalardan tedirgin annemin sızısı sardı beni. Ardı arkası kesilmeden patlıyordu bombalar. Babamın şehadete tanıklığıymış o bombalar. Rabbine kavuşuyormuş, yanındaymış gibi hissettim. Annem ağlamıyordu. İçine akıtıyordu gözyaşlarını. Yüzü gülüyordu annemin sıçrarken yataktan. Babamı görmüş düşünde, canım annem. Ellerinden tutmuş babam son kez ayrılırken. Annem doğurdu tüm sancılar içinde beni. Emaneti sağ selamet aleme teslim ederken. Buralarda her şey bildiğin gibi. Gökten bombalar yağıyor babam. Büyüyemedim babam, her şey sana ayan. Emeklerken erken yolladı bombalar beni sana. Artık ben de seni görüyorum. Kanımızla Kudüs yolunda şehit olurken. Şimdi anladım şehadete koşarken tebessümünü. Güle vurgun, sahibine aşık, gül kokan babam.